Savtekin günlerdir Sarı Hoca'nın bir sözünü düşünüyordu. O uğursuz baskından az önce çadırda kilidi açmaya uğraşıp da açamadığı zaman Sarı Hoca, açmasını öğretmediğin kilidi verme demişti. Ne demek istemişti? Alparslan'ı yetiştirme tarzını mı beğenmiyordu? Yaşına göre Alparslan'a çok şeyler öğretmişti. Yoksa Sarı Hoca yaşına göre çok şeyler öğrenen Alparslan'ın ezileceğinden, gelişemeyeceğinden mi korkuyordu? E öyle olsa açıkça söyler, lafı dolandırmazdı. Bu Bizans kilidi de nereden aklına takılmıştı? Hay almaz olaydım diye söylendi. Almaz olaydım da çocuğa vermez olaydım. Alınacak başka şey mi yoktu sanki? Kınık boyunda kilit kullanılmazdı bir defa. Bunun için değişik bir şey diye düşünmüş olabilirdi. Belki şekli hoşuna gitmişti. Birbirine kenetlenen demir parçaları, anahtarın üç dişli başı, ayrı bir ustalık isteyen açılışı hoşuna gitmiş olabilirdi. Daha doğrusu şimdi neyine imrenip aldığını kestiremiyordu. Böylesine düşündüreceğini bilseydi tövbeler olsun gözünü çevirip bakmazdı bile. Kim bilir kaç elden geçmiş, nereden nereye, hangi niyetle gelmişti. Hele Sarı Hoca'nın baskında kurtarılacak başka hiçbir şey kalmamış gibi iki taş arasında o kilidi alıp getirmesine Savtekin bir türlü akıl sırrı erdiremiyordu. Bu kilitte bizim görmediğimiz bir şey görmüş olmalı hoca diye düşündü. Bizans işi olması değil, yoksa Bizans işi olması mı? Savtekin uzandığı yerden doğruldu. Sırası gelince kendiliğinden anlatır, boşuna kafa patlatmamalı diye mırıldandı. Sarı Hoca bu. Bakarsın sırası gelmeden anlatır. Anlatır anlatmasına da ee, niye sustu bu çocuklar? Hafif dönüp baktı. Çocukların yarısı yoktu. Alparslan da yoktu. Şaşırdı. Sormadan gidemezlerdi. Çocukların bir kısmı ilerideki sazlıktan saz kesip getiriyor, küçük çadırlar yapıyorlardı. Biraz dikkat edince Alparslan'ın öteki çocuklarla birlikte sazlığın en sık olduğu yerde saklandığını gördü. Sazlar arasına sinerek görünmemeye çalışıyor, çocukları üç kısma ayırıyordu. Birinci kısmı Artuk'a vererek sağa, ileriye gönderdi. İkinci kısmı Atsız'a verip sola, geriye yolladı. Üçüncü kısmın başında da kendi kaldı. Artuk ve Atsız gönderildikleri yerlere varınca onlar da adamlarını yerleştirdiler. Bir şeyler söylediler. Sonra içlerinden birer çocuk seçerek Alparslan'a gönderdiler. Herhalde Alparslan'a buyurduğu şekilde yerleşildiğini bildirmek istediler. Bu arada ortada kalan çocuklar kesip getirdikleri sazlardan bir hayli çadır yapmışlardı. Çadırların arasında birinin bey çadırı olduğu hemen belli oluyordu. Savtekin dikkatle bakınca bey çadırının yan yana iki tane olduğunu gördü. Yalnız ikincisi biraz daha küçüktü. Bir şeyler sezinler gibi olduysa da ummadı.
Sazlardan çadır kurma işini bitiren çocukların başında Afşın'la Kavurt vardı. Arada bir buldacı da yanlarına geliyordu. Buldacı bir ara çocukların arasından üçünü seçip ayrı ayrı yerlere gözcü dikti. Kendi de arada bir gidip gözcüleri yokluyordu. Çadırların çevresindeki çocuklar kimi bir arada kümelenip konuşmaya, kimi türkü çağırıp oynamaya, kimi çadırdan çadıra dolaşmaya başladı. Çocuklardan birinin çenesinden aşağıya bir bez parçasının sarktığını ve o çocuğun da hareketleriyle Sarı Hoca'yı taklit etmeye çalıştığını görünce Savtekin oynanan oyunu anlamakta gecikmedi. Oyun sezdiği fakat ummadığı oyundu. Gözlerini dört açıp merakla bekledi. Alparslan'ın bulunduğu yerde küçük bir hareket oldu. Çocuğun biri Alparslan'ın işareti üzerine sazlar arasına gizlenerek çadırlara doğru yaklaşmaya başladı. Gözcülerden birini ustalıkla geçti, ikincisini de geçti. Buldacı da belki bir tesadüf o yana doğru gidiyordu. Sazların sıklaştığı bir yerde Alparslan'ın yanından gelen çocukla karşılaştı. Hiç şaşırmadan daha önceden tanışıyorlarmış gibi konuşmaya başladılar. İki çocuk oyunlarını öylesine güzel oynuyorlardı ki Savtekin gerçeği mi seyrediyor, oyunu mu seyrediyor anlayamamıştı. Şaşkın şaşkın baka kalmış, düş görüp görmediğinden emin olmak istemişti. Alparslan'ın yanından gelen çocuk kimin kılığındaydı bilmiyordu. Yalnız Şahmeli'nin adamlarına benzemediği belliydi. Fakat bu yandaki çocuk buldacı Gümüştekin'in yerini almıştı. Tıpkı böyleydi, tıpkı böyleydi diye düşünüyordu Savtekin. Tıpkı böyle oldu. Ve o anda da buldacıya çok yakın bir yerde sazların dibine çömelmiş bir çocuk daha gördü. Çocuğun oraya niçin konulduğunu yahut orada çömelip ne iş yaptığını düşünürken buldacıyla konuşan aceleyle eğilip sazların arasında kayboldu. Buldacı da sağına soluna bakınıp geri döndü. Sazların dibinde çömelmiş duran çocuğu görememişti. Belki çocuk da ilkin buldacıyı ve ötekini görmemişti. Fakat buldacının biraz telaşlı hareketi, biraz da sazlıktan çıkar çıkmaz öteki gözcülerin yanına acelesi varmış gibi gitmesi çömelen çocuğun çocuğumsu bir merakına düşmesine sebep oldu. Buldacı gider gitmez kalktı, toparlandı ve az önce onun ayrılmış olduğu yere geldi. Sazların yatıklığına baktı, izleri gördü, izlere göre yürüdü. Birkaç adım sonra eğildi, doğrulduğunda elinde bir börk vardı. Evirdi, çevirdi, kokladı, kendi börkünü çıkarıp bulduğu börkü başına koydu. Kafasına tas gibi geçince çıkarıp kendi börkünü giydi. Bir süre daha elindeki börke baktı, bir daha kokladı. Sazlıktan çıkacağı sırada da Alparslan'ın adamları üç koldan bastırdılar. Savtekin bundan sonrasını görmek istemedi. Olanlar tıpatıp böyle olmuştu. Ne eksiği ne fazlası vardı. Gümüştekin sazlığın arasından yarı saklanmış bir adamla böyle konuşmuştu. Keşke şüphelenseydi o zaman. Şüphelenmesine şüphelenmişti ya, ah keşke yanılmışımdır, yanılmışımdır, ben yanılmışımdır dememiş olsaydı. Gümüştekin'in üstüne toz kondursaydı. Çağrı Bey gibi düşünmeseydi. Yolda şüphelerini hem de iki defa söyleyecekken peki ne demeye Sarı Hoca söyletmemişti.
Ne demeye manalı cümlelerle Savtekin'in yüreğine su serpmiş gibi susturmuştu. Yoksa Sarı Hoca da mı biliyordu? Fakat Sarı Hoca bilemezdi. Sarı Hoca o sırada da ondan önce de çadırdaydı. Alparslan'a ders okutuyordu. Bir insan hem çadırda olur hem de çadırın dışındakileri görebilir miydi? Bilebilir miydi? Rahmetli anasının sözlerini hatırladı. Savtekin, Savtekin, sen bu Sarı Hocanı büsbütün boş belleme. Şamanlardan el almıştır. Gizliyi de saklıyı da, görüneni de görmeyeni de hemi bilir hemi görür bu Sarı Hoca. Elini eline bağla, geri yanından korkma. Sarı Hoca bu. Savtekin ürperdi. Rahmetli anasının bir Sarı Hoca bu deyişi vardı ki şimdi bile ürpermemek elde değildi. Eski şamanlardan el aldıysa hem de Müslüman, sıkı Müslüman, hem de Selçuklu ki ne Selçuklu. Var var diye söylendi Savtekin. Var Sarı Hoca'da çok iş var. Nasıl da içimden geçenleri bildi, nasıl da Gümüştekin'in meselesini anlatacağımı anladı. Korkmak gerek. Ya çocuk anlattıysa gördüklerini, Sarı Hoca'ya bulduğu börkü verdiyse, Savtekin kalkıp çocukların yanına indi. Çocuklar Savtekin'i görünce zaten bitmek üzere olan oyunlarını bıraktılar. Suçlu suçlu hocalarına baktılar. Sormadan, izin almadan bir oyun oynanamazdı. Bu oyunu hocalarına sormadan oynamışlardı. Cezalarını beklediler. Savtekin aklı başka yerlerde olduğu için yüzü asıktı. Alparslan nasıl edip de bu asık suratı güldüreceğini hesaplamaya çalışıyordu. Oyunun oynanmasına kendisi sebep olmuştu. Hatta ağabey Kavurt, Savtekin amcamdan izin almadan ben oynayamam demişken Alparslan onu bile kandırmıştı. Şimdi bu kendisine gözlerini dikmiş de bakalım ne deyip de bizi azarlamaktan kurtaracaksın dercesine bakan çocukların gözünde kötülenmekten nasıl sıyrılacağını düşünüyordu. Savtekin yüzü hep böyle asık, kime baktığını belli etmeden söyleyin bakalım dedi, bu oyunun adına ne dediniz şimdi? Cevabı Kavurt mu verecekti Alparslan mı? Bunu çocuklar kadar Savtekin de merak etti. Bir an kimse konuşmadı. Cevap veren Alparslan oldu sonunda. Selçuklu üstüne baskın dedik. Sesi hiç de suçlu sesine benzemiyordu. Savtekin azarlar gibi ne demeye geliyormuş o diye çıkıştı. Ne demeye geldiği belli işte, adı üstünde ya. Adı üstündeymiş belli. Ya Selçuklu'nun Selçuklu üstüne baskın yaptığı nerede görülmüş? Hangi kitap yazmış bakalım? Her şeyi kitap mı yazarmış hay Savtekin beyim? Geçenki baskını kitap mı yazdı? Ceyhun'un buzunda sürünen kınık boyunu Sarı hocamız mı okuttu? Ağzının laf yaptığı kadar bileğin de ok çekebilmeliydi ki Alparslan, kolun yay germeliydi ki o zaman beğenmeliydim ben seni. Şimdi bu konuşmalarınla olsan olsan bir Sarı Hoca olursun sen. Alparslan bu söze çocukların gülmesini önlemek için hemen cevap verdi. E Sarı hocamız da kolunun yay gerebildiği kadar ağzın laf yapabilmeli ki o zaman beğenmeliyim ben seni diyor. Ben sade yay germesini bilirsem olsam olsam bir Savtekin Bey olurmuşum Sarı Hoca'ya bakarsan.
Dimdik duruyordu. Sanki meydan okuyordu. Savtekin içinden beğendi, pek beğendi hem de ama dışından hiç belli etmedi. Suratını daha çok astı. Sen şimdi iyi laf ettiğini sandın ha emi diye paylarcasına konuştu. Sorumun cevabından kaçındın ama yakalandın Alparslan. Hem de kötü yakalandın. Sana Selçuklu üstüne Selçuklu baskın mı yaparmış dendi. Fırsat bulursa Selçuklu Selçuklu üstüne de baskın yapar. Her Selçuklu'yu bir mi sanırsın? Savtekin bu sözün Sarı Hoca'ya ait olduğunu biliyordu. Ne var ki Alparslan öğrendiği cümleyi yerinde kullanmıştı. Gözlerini indirmeden bakıyordu. Ordusunun başındaki bir bey ancak böylesine bakardı. Savtekin bir daha sınamak istedi. Sen hangi Selçukluların başındaydın? Ben Selçuklu'nun değil Şah Melikli'nin başındaydım. Selçuklu'nun aklı başına gelsin diye Şah Melikli'nin başına geçtim. Ya sana Selçuklu olmak yaraşmaz mıydı? Selçuklu'nun başında bulunsaydın bulunamazdın. Niyeymiş o? Bulunamazdım da ondan. E ben de niyeymiş o diyorum. Alparslan duraksadı. Dese miydi ki? Savtekin zorladı. Niyeymiş o dendi mi cevabı verilmeli değil midir? Alparslan bunun üzerine günah benden gitti der gibi ben Selçuklu'nun başında olsaydım Selçuklu'ya baskın yapamazlardı dedi. Gayrı bunun ne demeye geldiğini bildi de mi söyledi yoksa bu çocuklar bana baskın yapamazlardı mı demek istedi. Açıkça belli değildi. Savtekin bir an lafı fazla ileriye götürdüğünü hissetti. Alparslan'ı zorlamaya gelmiyordu. Zaten öğrenmek istediğinden uzaklaşmış gibiydi. Hem lafı toparlamalı hem de öğreneceğini öğrenmeli, Alparslan'ı da yumuşatmalıydı. İyi söyledin diyelim Alparslan dedi. İyi söyledin de hele bir düşün bakalım sizin şah melikler arasında yaban adam var mıydı? Bize bakıyordun. Olup olmadığını senin gözün de görmediyse hay Savtekin Bey'im. Demek Alparslan kendilerini seyrettiğini biliyordu, görmüştü. Yoksa bu oyunla bir şey mi anlatmak istiyordu? E, cirit dururken, yarış dururken, güreş, çevgan dururken Alparslan niye bir baskın oyunu oynamaya seçmiş hem de Şah Melik'in Selçuklu baskınını oynamıştı? Savtekin Afşın'a baktı. Afşın'ın gözleri başka yerdeydi. Hele dön bizden yana Afşın oğlum, seni dinlemeliyim bir de. Afşın Savtekin'e değil Alparslan'a baktı. Savtekin Afşın'ın Alparslan'dan izin almadan başını kesseler konuşmayacağını biliyordu. Alparslan sadece Afşın değil bütün çocukların üzerinde gözle görülen bir hakimiyet kurmuştu. Savtekin bunu da biliyordu. Gel gelelim Afşın'ınki hepsinden başkaydı. Alparslan da Afşın'ı bütün öteki çocuklardan ayrı tutardı. Büyük ağabey Yakutlu'dan bile. Savtekin de Alparslan'a baktı. Afşın'la bir an bakışan Alparslan durdurmadan gözlerini Savtekin'e çevirdi. O anda da Afşın, buyur Savtekin beyimiz, sormalısın ki biz de söylemeliyiz, dedi. Savtekin gerçekten şaşırdı. Alparslan ne konuşmuştu ne bir işaret yapmıştı. Afşın'a bakan gözlerinde de bir değişiklik yoktu. Yoktu da nasıl, nereden anlamıştı Afşın konuşmasına izin verildiğini?
Savtekin bu iki çocuğun arasındaki o bakmadan anlayan, anlamadan gören bağı öğrenebilmek için Savtekinliğinin yarısını vermeye çoktan razıydı. Peki soralım Afşın oğlum dedi. Sen bu buldacıyı gözcübaşı mı seçtin? He desek Savtekin beyim. Peki gözcübaşının gözcülerden saklı gelen biriyle konuşması, konuştuğunda kendine saklaması yeni bir töre midir? Öyle mi yapmış bu buldacı denilen hain? Öyle mi yapmış diye bilmezlikten gelemezsin Afşın oğlum. Bu buldacı şimdi Gümüştekin miydi demeye getirdin. Afşın yine Alparslan'a baktı. Alparslan Savtekin'e bakıyordu. Yüzünde belli belirsiz bir çocuk tebessümü vardı. Savtekin gözünü Alparslan'dan ayırmadan "Hmm, anladık" dedi. Şimdi de de bakalım bana, börkü bulan çocuk neyin nesiydi? O nereden çıktı? Bir yalan varsa gitti sayın, kulaklarınızı kurutup kargalara verildi sayın. Bu sefer Alparslan konuştu. O çocuk Afşın'dı dedi. Biz sana anlatacaktık ama korktuk. Savtekin beyimiz bize inanmaz dedik. Savtekin beyiniz size neden inanmazmış bakalım? Nereden çıkar bu laflar? Savtekin beyimiz bizi çocuk görür, laflarımıza inanmaz ama işin ağırına, talimin en nefes aldırmayanına geldi mi bunlar çocuk mocuk diye düşünmez. Oradan çıkar. Alparslan açıktan açığa Savtekin'e savaş açmışa benziyordu. Ya çocukların gözünde daha da büyümek istiyordu veyahut Savtekin'e hala anlayamadığı bir şeyi anlatmaya çalışıyordu. Fakat Savtekin baskından çok önce Gümüştekin'in kim olduğunu pek seçemediği bir yabancıyla konuşarak çadırına girdiğini, az sonra çadırından çıkıp sağı solu gözlediğini, kendini görünce de gülerek yanına geldiğini, konuşmaya başladığını, Savtekin'in çadırından uzaklaştırmaya gayret ettiğini düşünüyordu. O yabancıyı bir daha görmemişti. Gümüştekin'den ayrıldıktan az sonra Alparslan'la Sarı Hoca'nın bulunduğu çadıra girmişti. Aklı hep o yabancıdaydı, Gümüştekin'in tedirginliğindeydi. Afşın Savtekin'in düşüncelerinin gelişmesine yarayan şeyler söylemeye başladı. Hani sen bizi gelip Alparslan'la Sarı Hoca'nın bulunduğu çadırın önünden kovalamıştın ya Savtekin beyimiz, dedi. İşte o zaman ben çocuklardan ayrıldım, sazlığın oraya gittim. Şey edecektim. Çömelip oturdum, bir de baktım ki sazlar hışırdıyor. Aha bu saz hışırtısı ne demeye geliyor, yoksa bir yaban hayvanı mı nedir diye baktım ki ne göreyim. Bizim Gümüştekin beyimiz değil miymiş? Birisiyle bir şeyler konuşuyor ama fısır fısır, duyabilene ne diyeyim. Gel gör ki meraklandım. Meraklanmasına meraklandım ya, o zamanaca da Gümüştekin diyeceğini demiş olmalı ki dönüp sazlıktan çıktı. Hem de acele çıktı. Sanırsın yel yepelek. Kalktım ne oluyor demeye baktım. Sazlar içeriye doğru iki yana yatmıştı. O izden azıcık gittim, az daha gittim. Hey diye bağırdım. Bağırmamla da ötede oynaşan sazlar iyice dalgalandı. Anlaşılan biri koşuyor dedim. Düştüm peşine. Biraz gidince de yerde bir börk buldum. Bizimkilere benzemiyordu.
Nerede o börk şimdi? Afşin bir daha Alparslan'a baktı. Alparslan galiba bir kaşını kaldırdı yahut da iki çocuğun arasında bir işaret yakalamaya çalışan Savtekin öyle geldi. Afşin börkü aldığım yere bıraktım dedi. Gitti kulaklarım bil. Afşin eğilip başını uzattı. Canın sağ olsun Savtekin beyim. Sayende kulaklarımın ne kıymeti var. Buyur. Bırak şaklabanlığı. Börk bizimkilere benzemiyordu dedin. Nereden bildin? Gördüğüm. Benimki de başımdaydı. Aradaki benzemeyişi Isık Göllü deli karının oğlu bilebilir. Lan hay senin Isık Göllü deli karısına şimdi. De bakalım kokladın mı? Kokladım Savtekin beyim. Bizimki gibi kokmuyordu. Bizim börkler nasıl kokar soyka? Afşin bocaladı, kendi börkünü koklamak aklına bile gelmemişti. O börkü de laf olsun diye koklamıştı aslında. Savtekin Bey soracak başka soru mu bulamamıştı yani. Neyse ki Alparslan Afşin'in cevap veremeyeceğini anlamıştı. Başından börkünü çıkarmasıyla Savtekin'e uzatması bir oldu. Böyle kokar bizim börkler Savtekin Bey'imiz. Savtekin bir Alparslan'ın uzattığı börküne bir de gözlerine baktı. Yok. Alparslan'ın gözlerinde alay yoktu. Sadece zeki pırıltılar vardı. Zeki, sevimli, ele avuca sığmaz, Savtekin'e dost pırıltılar. Buna rağmen Savtekin yumuşadığını belli etmedi. Afşin'e daha sert baktı. O börk nasıl koktu burnuna? Afşin bu defa rahat cevap verdi. Hacı yağı gibi, mis gibi, amber gibi. Savtekin ister istemez güldü. Hay bacaksız soyka, sen ne bildin bakalım hacı yağını, miski, amberi? De hele bakalım. Bildiğimden mi sandın hay Savtekin beyimiz? Hacı yağı da misk, amber de öyle kokar herhalde dedim. Savtekin öğreneceğini öğrenmişti. Börk gerçekten Afşin'in dediği gibi kokuyorsa Gümüştekin'in konuştuğu yabancı Harzemli'nin adamıydı. Demek ki Şahmelik'in adamları arasında Harezm Bey'in adamları da vardı. Yahut baskını Harzemli hazırlamış, yükü Şahmelik'in üstüne yüklemişti. Hayın diye geçirdi içinden. Hayın ki ne hayın, hem de bu Gümüştekin yuf olsun. Öfkesini çocuklardan aldı. Yallah dedi. Kılıçlarınızı alın, kılıç vuruşması var. Hayda, herkes eşlerini bulsun. Afşin kavurtla vuruşacak. Alparslan sen banasın. Görelim bileğinde diline mi benzer. Çocuklar hazırlancaya kadar Gümüştekin'i bir daha düşündü. Sarı Hoca'yı bulmalıydı hemen. Talimi çabuk bitirip gitmeli. Sarı Hoca ile konuşmalıydı. Bir göz açıp kapayıncaya kadar çocuklar kılıçlarını almışlar, eşlenmişlerdi bile. Geciken Savtekin'in hışmına uğrayacağını bilirdi. En azından kocaman düzlüğü dili bir karış sarkıncaya kadar dört döndürdü insana. Ondan sonra da rahat bırakıp dinlendirmezdi. Talime sokardı. Kış ise çalı çırpı, hatta odun taşıttığı, yaz ise bütün çadırların su kaplarını doldurttuğu bile olurdu. Savtekin talim için haydah çekti mi gecikmeye gelmezdi.
Savtekin çocukların duruşlarına baktı, yaşlarına göre talim için yapılmış kılıçlarının tutuşlarına baktı. Birine bile kızamadı. Hiçbirinde hata yoktu. Önce ikili, sonra dörtlü, sonra sekizli. Sırayı kendiniz ayarlayın. Kaytaran kulağını gitmiş bilsin şimdiden. Çizgiden çıkan burnunu yok bilsin. Ya Bismillah, hayda! Alparslan bekliyordu. Savtekin bir süre çocukları süzdü. Buldacı oğlum yumuşa azıcık. Bedenini taş gibi verme, kılıcı boyunda yersin sonra. Atsız, hay kulağa kopasıca atsız oğlum. Eğil az, eğil bükül. Hani omuz, hani kol? Ha tamam diye hatalı gördüklerini uyardı. Sonunda Alparslan'a döndü. Hay maşallah, Alparslan oğlumuz da bizi beklermiş. Eh, hazır sayılırız. Görelim hünerini. Alparslan ile öteden beri ayrıca meşgul olurdu. Bütün bildiklerini bunca baskınlardan, bunca akınlardan, irili ufaklı bunca savaşlardan ne öğrenmişse, nasıl kalleşlikler, nasıl arkadan vurmalar, nasıl göğüs göğüse gelmeler görmüşse birini bile bırakmadan hepsini öğretmek isterdi. Çocukla çocuk olmak zordu. Çocuğa kıyasıya vurmanın ne demek olduğunu anlatamazdı. Ne var ki Alparslan çoğu defa çocuk olduğunu unutacak kadar Savtekin'in gözlerinde büyürdü. O zaman Savtekin şevkinin arttığını hisseder, bütün öteki çocukları unutur, koca düzlükte Alparslan'dan ve kendinden başka bir kimse yokmuş sanırdı. Ve bu hal Alparslan'la karşı karşıya kalınca, daha Alparslan'ın gözlerine bakınca başlardı. Yine öyle oldu. Düzlükten ve Alparslan'dan başka her şey Savtekin'in gözlerinden silindi. Kılıcın kabzasını tutan elin neyi tuttuğunu bilmeli Alparslan oğlum. Uzunca bir çelik parçasını tutuyorum sanırsan kendini ölmüşlerine kavuştun belle. Kabzasını tuttuğun şey bil ki senin canındır. Senin canın bil ki avucunun içindedir. Sıkmayacaksın böyle. Armut sıkar gibi sıkmayacaksın. Dut dalı silker gibi de de gevşek tutup sallamayacaksın. Kabza elinde ne sıkı ne gevşek dönmeli böyle. Ya bileğin ne yapmalı bileğin? Hüner elde değil o bilektedir işte. Fırıldak olmalı fırıldak. Salla bakalım şimdi. Olmadı. O kol, Alparslan oğlum o kol ne yapacak? Hemen omuza bağlanıp birlikte dönmeyecek mi? Bileği fırıldak gibi çevirmeyecek mi? Haydi yeniden bir daha hızlı. Dur olmadı bak. Böyle düşürürler elinden kılıcı. Dedi ve düşürmek istedi ama Alparslan öne doğru eğilir gibi görünmüşken birden geri çekip kendine dönmüştü. Savtekin'in lafı ağzında kaldı. Alparslan'ın kılıcını alamamıştı. Ama bu şaşırış, daha doğrusu bu ummayış bir saniyelik sürmüş, Savtekin kılıcının tersine Alparslan'ın sırtına dayayıvermişti. Ya böyle de yaparlarmış Alparslan yeğenim. Dövüşürken iki gözün önde iki gözün de arkada olmalıymış. Aklında bulunuversin diye yaptık. Öteki çocuklar sekizliğe dönmüşlerdi. Sekizlerden birinin başı Ersagun'du. Savtekin Alparslan'ı kılıcının tersiyle tutup hatasını anlatırken öte yandan da Ersagun'un açığını görmüştü. Alparslan'a gösterdi.
Bak şimdi şu sekizli de Ersegun'un yaptığı kelleyi vermekten başka bir şey değildir. Niye dersem ne cevap verir bana Alparslan'ım? Sekizli de sekizlinin başı sırtını kendinden sonraki iki adamın arasına vermeli. Ya ne yapmış bu Ersegun arkadaşın senin? Sekizlinin en başındakinin sağına geçmiş, arkasından bir dolanıldı mı? Öyle de niye dolanmıyor senin Afşın budalası? Dolanamaz. Çünkü Afşın kimseyi ardından vurmaz. Düşmanın da mı? Düşmanın da. Düşmanı onu vurur öyleyse. Nitekim Ersegun da öyle yapmış, Savtekin'in söylediğini duymuş gibi kendi kötü durumundan faydalanmak istemeyen Afşın'ı bir dolanıp kılıcının tersiyle arkasından vurup saf dışı etmişti. Aferin bu Ersegun'a dedi Savtekin. Adam olacak. İyi belli bir çocuğu şimdiden mim koy. Savtekin amcam dediydi dersin. Alparslan'ın ne düşündüğünü anlamak için gözlerine baktı. Baktığı gözlerde bir gülümsemeden başka bir şey göremedi. Sarı Hoca tam bu sırada talim yerine geldi. Uzak yerden gelmemesine rağmen atını bir hayli tepiklediği belliydi. At uzun yol koşmuş gibi soluyordu. Ancak yanlarına geldiği zaman fark ettiler. Savtekin şaşırdı. Sarı Hoca'nın talim yerine geldiği hemen hiç görülmemişti. Sen çocuklara göz kulak ol Alparslan yeğenim. Ben hele şu Sarı Hoca'nla bir konuşayım. Gelişinde bir hikmet olsa gerek diyerek az ileride durup atından inmekte olan Sarı Hoca'dan yana doğru gitti. Alparslan Sarı Hoca'yı görünce talimi bırakmak isteyen çocuklara devam etmeleri için işaret etti. Sarı Hoca'nın ilk sözü gidiyoruz oldu. Savtekin büsbütün şaşırmıştı. Nereye diyebildi. Harzem Bey'ine, Gürgenç'e. Fazla sorma artık der gibi baktı. Kalanını yolda konuşuruz. Dedi ama yolda hiçbir şey konuşmadı. Çocukların kimi talimin yarıda kesilmesinden memnundu, kimi de Sarı Hoca'nın niçin talim yerine gelmiş olabileceğini, talimin yarıda kesilmesine sebep olabilecek hadisenin ne olduğunu düşünüyordu. Savtekin birkaç kere Sarı Hoca'nın yüzüne konuşsun diye baktıysa de Sarı Hoca oralı bile olmadı. Ancak çadırlar görününce atının dizginlerini çekti, yavaşça çocukları sal gitsin, biz hele iki satır laf edelim seninle dedi. Yanından geçerken dönüp kaçamak bir gözle bakan Alparslan'ı durdurdu. Diğer çocuklara duyurmak istemiyormuş gibi doğru çadıra var diye tembihledi. Anan hatuna söyle seni yola hazırlasın. Anandan başka kimse bilmemeli. Afşına bile söylenmeyecek. Duymadık deme. Sonra sesini yükseltti. Bu sefer öteki çocukların duymasını istiyordu. Akşama ders var Alparslan oğlum. Bir köşeye saklanayım yok ha. Bir kıyıya kıvrılıp uyuma da yok. Sarı Hoca ne yapar adamı bilen bilir. Çocuklar için kötü bir haberdi bu. Akşam oyunları Alparslansız geçecek demekti. Yalnız Kavurt kıskanır gibi oldu. Kıskanmaktan da kötü bir şey. Bir ateş yalazı yüreğinin başında dolandı. Alparslan kendinin küçüğüydü. Büyük dururken küçüğün üstüne düşülür müydü? Bu Sarı Hoca, bu Savtekin Bey, bu Bu babaları Çağrı Bey, sonra amcaları Tuğrul Bey, ağabeyleri Yakutlu bile. Niye hep Alparslan, niye hep, niye hep? Başka bir şey yapamadı, sürüp yanına gelen Alparslan'a gözünü kaldırıp bakamadı. Sadece içinden, anam Alparslan'dan sonra da çocuk doğurur inşallah diye geçirdi. Yüksek sesle söyleseydi sesindeki öfke belli olabilirdi. Sarı Hoca Savtekin'de yalnız kalınca kısaca anlattı. Sen çocukları alıp gittikten sonra Tuğrul Bey haber salmış. Varıp gittik. Meşveret kurulmuş. Danışma var denildi. Söz baskın üstüne. Herkes bir laf eder. Sarı Hocan'da laf dendi mi cinleri başına toplar bilirsin. Bu meşveret dediğin şey de ne ola ki? Sap deyip saman gösteriyorlar. Hele bir iki daha dinleyip lafın sonunun gelmeyeceğini anlayınca Tuğrul Bey'den izin bile almadan desturu bastık. Laf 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 dedik. Artık laftan başka bir şey bilmez hale geldi bu Selçuklu dedik.